Arkadaşlar selamünaleyküm. Vergi indirimi, SSK için vergi indirimi yapacak arkadaşlara birkaç sözüm var. Nasıl yapacaklarını söyleyeyim veya nasıl başvuracaklarını söyleyeyim. Boşu boşuna uğraşmayın diye. İlk önce bir yerde vergi indirimi yaptıracak arkadaşlar, emekli olmak isteyenler başvurmadan önce illaki bir yerde çalışmak zorunda. Yani SSK'lı olmak zorunda. Eğer şu anda çalışmıyorsanız muhakkak ki bir yerde SSK'lı olmak zorundasınız. Yoksa başvuru kabul olmuyor. Hastaneden aldığınız engelli raporuyla ilk önce herhangi bir vergi dairesine gitmiyorsunuz. Herhangi bir vergi dairesi bu işleri yapmıyor. Muhakkak İstanbul için konuşuyorum. İstanbul'da olanlar için vergi indirimden yararlanmak istiyorsa herhangi bir vergi dairesine gitmeyin. Çünkü oradaki vergi dairesinde çalışanlar bile bu mevzuattan haberleri yok. Ne yapıyorsunuz? İstanbul Fatih'te Fatih Vergi Dairesi var. Yeni adıyla İstanbul Vergi Dairesi. Oraya başvuruyorsunuz. Evraklarınızı oraya götürüyorsunuz. Ama oraya gitmeden evvel muhakkak ki bir yerde SSK'lı olarak çalışmak zorundasınız. Eğer SSK'lı olarak çalışmıyorsanız boşu boşuna oraya gitmeyin. Çünkü evrak kabul etmiyorlar. Çok araştırdım, baktım. Millet sağa sola gidiyor. Bu yanılgıya düşmeyin. Sadece İstanbul'da Fatih Vergi Dairesi bu işi hallediyor ve SSK'lı olmak şartıyla. Bilgilerinize sunarım. Selamünaleyküm, hayırlı günler.